Merhaba, bugün sizlere ilişkilerde aşırı kıskançlık konusunu ele alacağız. Aşırı kıskançlık, sevgi maskesi altında gizlenen manipülatif ve zararlı bir davranış biçimidir. Bu durum, partnerin sürekli olarak kontrol edilmesi ve güvensizlik duygusunun hakim olmasıyla ortaya çıkar. Örneğin, Ayşe ve Ali adlı bir çifti düşünelim. Ali, Ayşe'nin sürekli olarak nerede olduğunu bilmek ister, telefon aramalarını ve mesajlarını kontrol eder ve sosyal medya hesaplarını izler. Ayşe, Ali'ye her adımını açıklamak zorunda kaldığını hisseder. Bu tür kıskançlık, ilişkinin doğasına zarar verir, partnerler arasındaki güveni sarsar ve uzun vadede ilişkiyi bitme noktasına getirebilir. Aşırı kıskançlık, çeşitli belirtilerle kendini gösterir. Ali, Ayşe'nin günlük aktivitelerini, iş yerindeki konuşmalarını ve sosyal çevresini sürekli kontrol eder. Ayşe'nin telefon aramalarını ve mesajlarını izler, sosyal medya hesaplarını denetler ve onun kimlerle görüştüğünü sürekli sorgular. Ayşe, sürekli hesap vermek zorunda kalır ve bu durum sık sık gereksiz tartışmalara yol açar. Ali, Ayşe'nin ailesi ve arkadaşlarıyla olan ilişkilerini de sınırlar, onu sosyal çevresinden izole eder, asılsız suçlamalar yaparak Ayşe'nin güvenini sarsar, masum bir arkadaşından gelen mesaj bile Ali için büyük bir mesele haline gelir ve Ayşe'yi sadakatsizlikle suçlar. Bu suçlamalar genellikle dayanaksızdır ve Ayşe'nin sadakatini sorgulamak için yapılır. Kıskanç partnerler, diğer partnerin özgüvenini zedeler. Ali, Ayşe'ye sürekli eleştirilerde bulunur ve onu küçümser. Bu işi başaramazsın veya kimse seninle ilgilenmez gibi ifadelerle Ayşe'yi sürekli küçümser. Bu tür davranışlar, Ayşe'nin kendine olan inancını kaybetmesine yol açar. Aşırı kıskançlık, ilişki üzerinde ciddi ve olumsuz etkilere neden olur. Ali'nin sürekli kontrol çabası, sorgulamaları Ayşe'nin kendini güvensiz hissetmesine neden olur. Sürekli kıskançlık ve kontrol, duygusal olarak yorucudur ve çiftler arasında sürekli gerilim ve tartışmalara yol açar. Ali'nin Ayşe'yi izole etmesi, Ayşe'nin sosyal ilişkilerini zedeler. Ayşe, arkadaşlarından ve ailesinden uzaklaşır, yalnızlık ve sosyal izolasyona maruz kalır, sürekli eleştiriler ve aşağılamalar. Ayşe'nin özgüvenini zedeler, kendini değersiz hissetmeye başlar, uzun vadede aşırı kıskançlık ilişkiyi bitme noktasına getirir. Ayşe, sürekli kontrol ve suçlamalardan bıkabilir ve ilişkiyi sona erdirebilir. Peki aşırı kıskançlıkla nasıl başa çıkabiliriz? Öncelikle farkındalık kazanmak çok önemlidir. Kıskançlığın farkına varmak ilk adımdır. Ali gibi bireyler, kendi davranışlarını gözlemlemeli ve kıskançlık duygularının nedenlerini anlamaya çalışmalıdır. Partnerinizle açık ve dürüst bir iletişim kurmak da önemlidir. Ali, kıskançlık duygularını ve bu duyguların onu nasıl etkilediğini Ayşe ile paylaşmalıdır. Ali, Ayşe'ye güvenmeyi öğrenmeli ve Ayşe'nin de ona güvenmesini sağlamalıdır. Ayrıca bir terapistten veya danışmandan profesyonel yardım almak da faydalı olabilir. Ali ve Ayşe, kıskançlık duygularıyla başa çıkmak için destek almalı ve duygusal sağlıklarını korumalıdır. Kendi değerinizin farkında olun ve kendinize güvenin. Kıskançlık genellikle özgüven eksikliğinden kaynaklanır. Ali gibi bireyler, Kendi değerlerini ve yeteneklerini kabul etmeli ve kendilerine güvenmelidir. Aşırı kıskançlık, ilişkilerde ciddi sorunlara yol açabilen bir manipülasyon biçimidir. Ancak, farkındalık kazanarak, açık iletişim kurarak ve profesyonel destek alarak bu duygularla başa çıkmak mümkündür. Sağlıklı bir ilişki, karşılıklı güven, saygı ve sevgi üzerine kuruludur. Aşırı kıskançlık ve kontrol üzerine değil, kendinize ve ilişkinize değer verin. Sağlıklı sınırlar oluşturun ve birlikte büyümeyi hedefleyin. Kendinizi bu tür zararlı davranışlardan koruyarak hem kendi duygusal sağlığınızı hem de ilişkinizin sağlamlığını koruyabilirsiniz. Unutmayın, gerçek sevgi ve bağlılık, güven ve anlayışla beslenir. Kıskançlık ve kontrolle değil, İlişkilerinizde sağlıklı ve mutlu olmak için bu farkındalığı kazanın ve her zaman kendinize değer verin. Güvenin olduğu yerde, sevgi de çiçek açar, bunu da hiçbir zaman unutmayın.